E, Sivasspor üç puanı tek golle aldı. E, on beş milyona yüz yedi milyon. Müthiş bir rakam. E, ve e, bir taraftan kadroyu getir e, sevgili Hak'tan. Bir taraftan da ben görselleri de göstereceğim krala. E, kadroyu getir. Bir sonraki görselimize gel hemen. Şimdi e, senin hocan geldi kral. Gel bir sonrasına gel Hak'tan. Dizilişten sonra. E, Beşiktaş e, hocası Fernando Santos transfer konusunda yönetime ve Samet Hoca'ya güveniyorum. İlla bir şeyler olacaktır. E, buyur kral, söz sende. Sen Torres, e, Fernando Santos e, başarısız olacak dedin. E, ve Beşiktaş inanılmaz kötü gidiyor. Takım birliği yok. E, her hafta mağlup oluyor. E, hem Fernando Santos bunu söylüyor. Beşiktaş transfer yapar mı? E, çok kısa hemen onu alayım. Bir tane daha var. Görselim, onun ikisini birlikte yap. Bir sonrasına gel. Feyyaz e, Uçar artık yeter ya. Varda kim var? Serkan Tokat, bunlar üç nesil hakem demiş. Beşiktaş'taki görsellerimiz bu. Hem Fernando Santos hem de Feyyaz Uçar. Ne dersin?
Yücel, e, Santos'u kötü günler bekliyor. E, bu takım
Santos'a dön sevgili Hak'tan.
bu takım Allah aşkına üç tane transfer, beş tane transfer yapsa Fenerbahçe ile Galatasaray'a yetişebilir mi? Asla yetişemez.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Anlatabiliyor muyum? Bence bu sene transfer yapmak doğru değil. Çünkü o transferlerin yapabileceği hiçbir şey yok. Çünkü önlerinde Fenerbahçe, Galatasaray gibi her maçı üç puanla sonlandıran iki tane şampiyonluk adayı var. Aradaki fark yirmi üç. Bu yirmi üç fark kolayına kapanmaz Yücel. Mümkünatı yok. Çünkü iki takım da hiç kaybetmiyor.
Yok.
Kaybeden zaten e, şampiyonluğu kaybedecek. O yüzden e, ben Beşiktaş'ın yöneticisi olsam, Feyyaz Hocam'ın yerinde olsam sevgili kardeşimin, e, çıkarım. Başkana derim ki, başkanım transferi şimdiden planlayalım ama sezon sonunda çat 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 yedi sekiz tane alalım kapatalım. Şimdiden bağlantıları kuralım deyip senenin takımını oluşumunu yaparsa Beşiktaş bir şey olur. Bu sene Beşiktaş'tan ne köy olur ne de kasaba. Hele Santos'la hiç olmaz.
Kral, e, sen zaten Santos'a baştan beri Ronaldo'dan dolayı gıcıksın. Kral, e, takım bütünlüğü yok.
Takım yok.
Birlikte hareket etmek yok. E, herkes tak, tek başına bir şeyler yapıyor Beşiktaş'ta. E, ben şeyi so- sormak isterdim. E, soru, soru sorma e, durumum olsaydı. E, hani e, demişti ya bizim oyuncu, e, ilk defa böyle şeyler duyuyoruz. Ne oldu o duydukları e, Salih'ti değil mi?
Yanlış mı söyledim? Salih söylememiş miydi?
Salih'ti. E, Salih'ti bunları söyleyen farklı konuşmuş.
Salih şu an şimdi o söyle şimdi bu maçlarda bu maçlarda ne, ne dedi de Fernando Torres e, mağlup geliyor Beşiktaş takımı? Onu sormazlar mı adama? Hani Fernando Santos'ta sihirli çubuk vardı ya.
Yücel, Salih'in Salih'in boş konuştuğu ortaya çıktı.
Ben o kariyerdeki bir oyuncuya yakıştıramadım. Evet.
Katılıyorum. Hiç yakışmadı. Boş konuşmuş. E, aptalca olmuş. Herkesi kendine güldürmüş. E, hala niye her akşam maç öncesi e, konuşmasında aynı konuşmaları yapıp da Beşiktaş kazansın görelim Yücel. Hadi.
Ya gerçekten yani ben ben hani sen futbol hayatında böyle bir şey duydun mu?
Hadi. Hadi şapkadan tavşan çıkarsın görelim.
Yok yok kral, yani böyle bir şey olur mu yani?
Ya Yücel şapkadan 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 tavşan çıkarsın sevgili Santos.
Bir teknik direktör.
Konuştu da kaz, maça, kaz, maça kazanmışlar ya. E, Salih kardeş öyle dedi. Salih kardeşe yakışan bir şey değil.
Demek de, demek ki Sivas, Sivas maçında konuşamamış demek ki.
E, Santos Santos'un sana ihtiyacı var.